Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, abone olan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişinin bakalım hayatında neler oluyor. Daha sonra da yakın e, gelecekte bir haberleşme, bir iletişim, bir adım var mı diye sormak istedim kartlarımıza. Evet, hadi bakalım odaklanalım lütfen. En sevdiklerimden bir tanesi olan şu kartlarımızın renginin güzelliğine bakar mısınız? Müthiş, enerjimizi açsın. Evet, an itibariyle aklınızdaki kişi tam şu an hayatında neler oluyormuş kişinin. Evet, somut olarak hareket etmek istediği zannediyorum. Bu aralar çok somutluktan yana aslında bu kişi. Ee, olayın çok duygu tarafında değil ama her anlamda somut, elle tutulur, gözle görülebilir durumlar için bir fırsat kolladığını söylüyor an itibariyle aklınızdaki kişi. Özellikle e, güzel zamanlar geçirme, kutlama enerjileri, barışma enerjileri olarak alın, ilişkinin bir üst seviyeye çıkması olarak alın. Bakacağız bu durum tam olarak ne ile ilgili diye aklınızdaki kişi. Üçüncü durum engellerinden bahsetti. Evet, üçüncü durum, üçüncü kişi, her şey olabilir. Duruma göre bakacağız bakalım. Evet, şimdi an itibariyle kişinin gündeminde neler var diye sorduk. Dedi ki somut adımlar atabilmekle alakalı özellikle bir enerjiye biraz fırsat kolluyorum. Güzel zamanlar geçirmeyi düşünüyorum ama aramızdaki üçüncü durumları farkındayım. Bu nedenle her şeyi biraz ağırdan alıyorum dediği bir durumu var an itibariyle aklınızdaki kişinin. Bakalım tam olarak ne anlatmak istiyor. E, maddi olarak da evet bir somut adım demiştik değil mi? Elle tutulur, gözle görülür. Evet, bu şu an aklınızdaki kişinin gündeminde biraz e, olayın daha somutlaştırılması için madde tarafı çok daha önemli olduğunu düşündüğü bir şey var ve şu an fırsat e, henüz yakalayamadığını düşünüyor. Daha küçük adımlarla bu konuyla alakalı acı çektiğini söyledi. E, henüz oluşamamış bir e, netlikten bahsediyor aklınızdaki kişi. Sağlam temellere e, bu ilişkinin oturması için görüyor muyuz arkadaşlar? Şöyle sağlam temellere oturması için güzel zamanlar, ilişkinin biz demesi ya da barışmak, bir üst seviye gibi durumlarda üçüncü durumları aradan kaldırmam gerekliliğini fark ettim şu an itibariyle diyor arkadaşlar. E, ve e, özellikle e, olaylara daha başka bir vizyon arayışından bahsediyor. E, diyor ki farklı bakmam lazım, daha sezgisel bakacağım. Yani bugüne kadar olduğu tarafla bakamıyorum. Neden?
Çünkü eğer çok iyi bir şey istiyorsam hayatımda anladım ki üçüncü durumlar olduğu için ben bunu yapamıyorum dedi. An itibariyle aklınızdaki kişinin biliyorsanız arkadaşlar e, gerçekten e, hayatında üçüncü durum, yani aile engeli bir üçüncü durum, iş bir üçüncü durum, kişinin kendi bile ilişkide e, sorumsuzca davranabilir. O da bir üçüncü durum. Ayrıca tabii ki mevcut bir partner enerjisi varsa ondan bahsetti. Durumunuza göre alacaksınız. Evet, bu durumu aradan kaldırmam lazım diyor e, gündeminde ki şu an acı çekiyorum. Çünkü ulaşmak istediğim başka bir enerji var diyor aklınızdaki kişi an itibariyle. Bakalım devam edelim bu duruma, biraz derin. Yani e, üçüncü durumları aradan kaldırmadığım süre içerisinde sonuç hep bu şekilde olacak diye bir karara varmış aklınızdaki kişi. Bir e, evet sanki bir barışma enerjisi, biz aslında bir iletişim, bir haberleşme olacak mı diye soracağız e, yakın gelecekte, ama gündem enerjisinde beklediği ve istediği e, enerji aslında e, barışma e, konusunu kendi gündeminde de açtı. Bu çok güzel oldu. Hadi bakalım hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. E, şu an kendiyle yüzleştiğini söyledi e, ve e, bazı girişimleri olacak ama enerjileri küçük. E, çünkü şu anda daha geride enerjilerde farkına istediğiniz gibi gelmekle alakalı bir çekingesi var aslında. E, size karşı olan tutkusunu, aşkını bakın e, sağlam temeller üzerinde olması durumunu çok düşünüyor gündem enerjisinde, ama üçüncü durumlarla alakalı e, bir çözüm yolu bulmam lazım diyor. Yani bunda ben kendi artık yeteneklerimi sergilemem lazım. E, nasıl yapmam gerektiği artık benim bilmem lazım. Başkalarından bu konuda yardım almamalıyım dedi ve şu an itibariyle biraz geride enerjilerde e, başka bir vizyonla bakıyordu olaya. Üçüncü göz dediğimiz yani daha farklı. E, nasıl çözümleyebilirim daha derin e, bunu düşündüğünü söylemişti. Bu nedenle biraz aklınızdaki kişi biraz pasif, e, haberleşme, iletişim olacak mı demiştik. Net olması için aslında biraz pasif ve şu çok güzel oldu. Üçüncü durumlara aradan kaldırmasının bu olayı daha netliğe kavuşturacağını söyledi. Bundan emin. Peki gündeminde direkt siz çıktınız, çok güzel. Aslında cevabı orada verdi ama yakın bir gelecekte bir haberleşme, bir iletişim var mı diyelim, yine de bu siz misiniz diye değil mi? Yine de bir soralım derim. Evet, bir fırsat beklediğini söyledi. Hatta öyle bir fırsat bekliyor ki arkadaşlar. Eylemsel fırsatlar, daha arzusal fırsatlar bekliyorum. Yani yakın gelecekte iletişim, haberleşme var mı? Evet, bir fırsat kolluyorum. Şu an zannetme ki rahat enerjilerdeyim. Dikkat ederseniz gündeminde de Acı çektiğinden bahsediyordu. Arkadaşlar şimdi e, kolektif bir okuma biliyorsunuz. Yalnız şurayı özellikle söyleyeceğim. Birçoğunuzun şöyle dediğini duyar gibiyim. Çok acı çekiyor olsaydı yazardı, arardı e, dediğinizi anlayabiliyorum şu an, hissedebiliyorum. Bakın bazen insanların kelimelerle ifade etmemesinin onu yaşamadığı anlamına gelmiyor. E, ya da bilinç altında mevcut durumu kendi de henüz fark etmemiş olabilir ama an itibariyle size net olarak söyleyebilirim ki çoğunuz uyumlanacaksınız. E, şu an bekliyorum, fırsatları kolluyorum. Evet tabii ki e, geçeceğim ama acı da çekiyorum dedi. E, hayatındaki üçüncü durumlarında bir baskılaması var. Kendi ayrıca bir yaşam tarzı var. Bir de siz. Bu anlamda biraz aslında geride enerjilerde olduğunu söyledi. Ama her şey değiştirmek, dönüştürmek biliyorum ki benim elimde. Bir şeyleri kolaylaştırabilirim. E, benim yapmam lazım ki e, seni de çok kızdırdım. Evet, eylemlerin en büyüğünü hak ediyorsun. Evet, sana da o şekilde e, sessizliğimi bozup e, bir haberleşme, iletişime e, geçmem gerekliliğini farkındayım dedi. Neden? Bakın, çünkü sen benim hayatımda yıldızsın, starsın. Yani senden bir şans isteyeceğim, senden daha iyisi zaten yok dedi. E, an itibariyle kişiye ne sormuştuk? Yakın gelecekte bir iletişim, haberleşme var mı? Bunun e, bir e, sizin onun hayatta bir şans olduğunuzu tabii ki bunu isteyeceğini söyledi. Özellikle değişim ve dönüşümü kendimde yapmam gerekliliğini fark ettim. Benden kaynaklı sorunlar bunlar dedi. Özellikle umut ediyor. Evet, çok güzel umutları var bu durumla alakalı ve şu an an itibariyle bir beklemesi vardı ama çok rahat bir bekleyiş değil aslında, planlamalar. İyi zamanlar geçirmiyordu aslında. Bir dinleniş gibi görünür fakat dinlemez aslında. Bir rahatsızdır ve dedi ki kök çakramda bir sorun yaşıyorum ben. Ya kökleşmeyle ilgili, hayatın somutuyla alakalı da bir dinlenme, yani ne yapabilirim bunun içerisindeyim, bu düşüncelerin içerisindeyim ama değişim dönüşüm evet olacak, tabii ki sana geleceğim. Seninle kökleşmek istiyorum aslında dediği bir duruma anlatıyor size ve sizden ayrı olmayı, şu an iletişim ve haberleşme bir adım olmayışını aslında kendi için bir kayıp olarak görüyor. Benim için bir kayıp diyor. Senin gibi bir enerjinin benim hayatımda olmaması hem tensel hem arzusal hem hayatı sizinle devam edebilmekte keyifli zamanlardan bahsediyor. Ee, şu anda e, ben kayıp içerisindeyim aslında dedi ve farkında vardığını, varlığını söyledi. Neyi farkında var, farkına vardı aslında arkadaşlar? E, demiştik ki üçüncü durumları aradan kaldırmazsam bu ilişki hep bu şekilde olacak. Bu nedenle aslında şu an sessizim e, ve e, bunu benim çözebilmem lazım demişti. Neyi farkına vardı? Bu bir. İkincisi neydi? Benim hayatımda E, yıldız olan, yolumu aydınlatan, şans olan sensin diyor size ve bunu fark ettim. Evet, bu nedenle zaten e, verdiği kararlarda biraz daha ağır enerjilerde net olması açısından diyor kartlar bize. Evet, e, zıtlıklar bitsin artık aramızda, depresyondan çıkmak istiyorum dedi. Seni de çıkarmak istiyorum. Ortak enerjide aslında evet e, bir iletişim, haberleşme, bir adım atmak istiyorum. E, çünkü aramızda da e, bazı kıskançlıklar var. Eğer üçüncü kişi, yine söylüyorum, bir partnerse ailesini de kıskanıyor olabilirsiniz. İş durumuysa onu da kıskanıyor olabilirsiniz. E, ama kişinin mevcutta çok kıskandığınızı farkına. Aslında bu durum onu biraz e, aranızdaki durumun çözümsüzlüğüne artık bir netleş, netliğe kavuşturmaya, bu üçüncü durumları aradan göndermeye bu durum aslında sebep olmuş. Aradaki kıskançlık durumuyla alakalı. Ama bakın dedi ki evet, ikinci bir şans, bir tecrübe, evet her şey değişecek, dönüşecek, ben senden şans isteyeceğim. Bizim hayatımızda bu olması gerekiyordu diyor. Yani bunu artık çıkarmam gerekliliğini fark ettim. Bu da bir döngü ama şans isteyeceğim. Enerji yeniden e, ivme kazanıyor. E, yeniden güçleniyor aranızdaki durumla alakalı. Kayıptan çıkmak istiyor. Yani duygusal kayıp, sizin olmayışınız ona hayatın içerisinde her anlamda kayıp verdiğini çok daha net olarak algıladığını söylüyor. An içerisinde farkındaydı zaten. E, yeni umut ve emellere yakınlık dedi. Evet, benim hayatımdaki yıldız sensin. Yolumu aydınlatan da sensin. İstediğim de sensin, farkındayım. İşte artık farkındayım. Birçok kez kişiye şunu söylediyseniz, bu üçüncü durumlara, üçüncü kişileri aradan kaldırmalısın artık, bir karar ver, bu bu şekilde gitmiyor gibi, kişi de sürekli bu olayı e, bitirmek yerine biraz törpülemeye. Bazen gittiyse, bakın şurayı özellikle anlatayım size. Buraya gittiyse ilişki hep aynı yerde tıkanmaya başlamış. Kişi yeni farkına varmış. Yalnız şunu özellikle söyleyeceğim. Bazılarının hayatında üçüncü durumlar çok ağırdır. Yani gönderemeyeceği, aile durumu hani bitiremeyeceği, sadece biraz törpülenebileceği durumlar da var. Ama buradaki enerji de şunu söylüyor. Bu üçüncü durum her neyse evet bunu artık bitirmem lazım. İkimizin arasında engel olan aile ise, işse, başka bir partnerse evet bunu bitirmem lazım. Veya kişi ben kendime engelsem, yani bu ilişkiye isim koyamamakla, yolumu e, aydınlatamamakla, net bir karar verememekle e, bensem diyor, bensem bu e, bunu, bu durumu aradan kaldırmaktan bahsetti. Özellikle e, aklınızdaki kişi yakın gelecekte var mı dedik, iletişim, haberleşme tabii ki var. Çünkü Diyor ki bazı şeyler yerle bir oldu. Evet ve olması da gerekiyordu bence zaten bir şeyleri anlayabilmem için. Çünkü e, tamamlanabilmeyi, seninle olabilmeyi, elim kolum bağlı durumlarımı tamamen e, artık buna borçlu olduğumu anladım. Yani bazen ilişkilerde bir sekte olur. Hep aynı yerde olduğu zaman zaten rutine biner. Ama bazen üzücü sandığımız şeyler, e, her şeyin bir anda bitmesi, tökezlemesi, e, bakın çok daha iyi bir yerden başlamasına sebep olabilir. Özellikle bilirsiniz e, bütün taşların oturması için bir e, sallanması gerekiyor hayatın içerisinde. Aklınızdaki kişi de dedi ki evet tabii ki geleceğim çünkü e, bunun da olması gerektiğine inandım. Artık da bazı şeylerin farkındayım diyor. Elim kolum bağlı durumlarımı çıkaracağım aradan. Zafer bizim bu ilişkide e, ve size, size gelmekle alakalı da söylüyor. Aslında e, yıkılan kulelerin ben o arada kötü şeyler yaşadığımı düşünüyordum ama e, sabrettiğim için sizin için de alakalı diyor. Sen de beni bekliyorsan, sabrettiysen e, güzel zamanlar geçirmek, ilişkiye isim vermek e, ve arzularından da bahsetti ve birlikte çoğalmaktan, hayatı devam etmekten aslında evlilik olarak alabilirsiniz, nişan ya da ilişki çok daha yeniyse, e, küsseniz, e, dolayısıyla bir iletişim yok ya arada, e, onun başlayıp çok daha iyi yerlere gitmesinden bahsediyor. Ve e, bazı şeyler evet bozulmuş olabilir. Benim o da diyor gönüllü bir beklememden kaynaklandı. Aslında biraz zamana yaymamdan kaynaklandı bu durumu. Her ne kadar böyle olmuş olsa da içinde bulunduğum durumda e, senin benden geri gitmeni ve çekilmeni hiç istemedim diyor. Çünkü bu konuda başarı ve zaferi e, adımlarımın bize getireceğini biliyorum dedi an itibariyle. E, ve rahatlamayı da kale gibi sağlam görüyor size bakın. Ve diyor ki sen benim hayatımda kale gibi sağlam, e, ben olmasam da sen öyleydin. Şimdi bu enerjilerde böyle olduğu zaman arkamdan çekildiğini hissettim. Evet o zaman e, kendimi e, çok yalnız hissettim ama sabır enerjisinde sen eğer e, ben sana bir adım atacağım. Evet ve coşkulu bir adım atacağım. Hatta gönlünü alacağım çünkü seni kaybetmek istemiyorum dedi. Böyle bir şeyi kaybetmek istemiyorum. Yaptım bir kere bunu. Evet bazı şeyler e, bozulmaya uğradı. Evet doğru ama mücadele e, edeceğim. Sana ulaşacağım. E, ve a, iletişimlerde, haberleşmelerde senin istediğin gibi haberler vermek isteyeceğim aslında sana dedi ve yeni başlangıçlar kartı da verdi. Özellikle bunu Ne zaman anlıyor değil mi arkadaşlar? Bir şeyde artık siz bir karar verdiğiniz zaman, net olarak bir karar verdiğiniz zaman, hani şöyledir ya, ne siyahsın ne beyaz, yok öyle biraz biraz. Yani bir netlikte ya o taraf ya ben ya da artık bir karar ver ya da en azından bir karar verilemeyen bir ilişki ise olabilir. Örneğin eğer o tip bir şeyse de ama en azından ilişkiye ve bana değer ve sevgi göster, özel olduğumu anlayayım gibi bir durum oluyor aranızda. Ama karşı taraf e, evet bunu anlamakta biraz geç kaldığını e, söyledi zaten an enerjisinde. Diyeceksiniz ki yakın gelecekte iletişim, haberleşme var mı? Tabii ki var. Gündeminde çıktı zaten. Özellikle de en güzel yeri aranızdaki üçüncü durumları kaldırmakla alakalı bahsetti bize aklınızdaki kişi. Şimdi yine söylüyorum arkadaşlar, bireysel bir okuma değil bu okuma, biliyorsunuz. Çoğunuza uyumlanır fakat e, her birinizin e, yakın gelecekte aklınızdaki kişinin adım atma durumu var mı diye e, yani net olarak bu kartlar size okumuyor. Onu özellikle söylemek istedim. Tabii ki çoğunuza uyumlanacak ama ilişkinizle alakalı mutlaka e, bir kere de olsa mutlaka bireysel danışmanlık almanızı öneririm. Bu sizin için olan bir şey. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan hiç fark etmez. Ona göre yönlenip daha net dinlediğiniz zaman bu kartları size okuyup okumadığını daha iyi anlarsınız. Evet arkadaşlar, güzel bir açılım. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açmıştık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, bütün iyi niyetli insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.